Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, asgari ücret yirmi iki bin lira değil de elli iki bin lira olsa ev kiraları beş bin liradan on beş bin liraya çıkar diyen bir zihniyetin dayatmasıyla karşı karşıyayız. beş bin liraya Denizli'de Nihat Zeybekçi'nin memleketinde tavuk kümesi bile yok ama ev kiralarını beş bin lira zannediyor. Asgari ücret yirmi iki bin liraydı, on dokuz bin liraya düştü. Açlık sınırı yirmi altı bin liraya çıktı. Dolayısıyla bu asgari ücreti çok gören bir anlayış maalesef ikinci defa asgari ücrete zam yapmayı düşünüyor mu bilmiyoruz. Onun için de bu önerge üzerinde konuşurken asgari ücrete Temmuz ayında bir zam yapılmasının insanların ekmek, aş hakkı için çok önemli olduğunu hatırlatmak istiyorum. Niye hatırlatıyorum? Çünkü sokakta değilsiniz. Çünkü asgari ücretliyi dinlemiyorsunuz. Emekliden haberiniz yok. Kademeli ne yapıyor, niye ağlıyor duymuyorsunuz. Staj ve çıraklık mağdurları her gün isyanda, haberiniz yok. Emeklilikte beş bin kısmi anayasal hak iken emekli olamayan milyonlar ağlıyor. Siz onlardan da habersizsiniz. Ev kiraları on beş bin liraya Anadolu'nun ücra şehrinde bile yok. Emekli maaşı on dört bin beş yüz lira, o da on üç bin liraya düşmüş. Ama maalesef duymak, görmek istemiyorsunuz. Çünkü sokakta değilsiniz. Ama biz sokakta olduğumuz için insanlar bize yalvarıyor, insanlar bize taleplerini ağlayarak iletiyor ve şu anki talepleri de asgari ücretin insanca yaşam seviyesine çıkartılmasıdır. İnsanca yaşam seviyesinden ne anlıyorsunuz diye sorarsanız, bir lokantaya gittiğinizde dört kişi döner ekmek yediğinizde ödediğiniz hesaba bakarak insanca yaşam seviyesini anlayabilirsiniz. Sinemaya gittiğinizde insanca yaşam seviyesi nedir anlayabilirsiniz. Ama sizin böyle bir derdiniz yok. Onun için maalesef milletin sesini duymuyor. Duymadığınız gibi suni gündemlerle uğraşıyorsunuz. Suni gündemler yaratmaya çalışıyorsunuz. Ekrem ağrılarınız o kadar artmış ki Ekrem İmamoğlu'nun resimlerini kaldırmaya çalışıyorsunuz. Ekrem İmamoğlu'nun etrafında kim varsa kuşatmayla gündemi Ekrem İmamoğlu'na çevirmeye çalışıyorsunuz. Ama ne yaparsanız yapın her şey boş. Çünkü hiç kimse bu zulme rıza göstermiyor. Sandık gelecek, A K P gidecek ve halka hesap verecek.